Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Ecem, arkadaşım Mert.
Ben de buradayım.
Evet, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Mert, az önce kafalarımız aynı şekilde oynuyordu, biliyor musun? Ve aynı ritimde. <laughs> Tamam.
<laughs>
Bu videoda ne yapacağız Mert?
Ne yapacağız Ecem?
Tamam, ben söyleyeyim o zaman. Helikopterciye gideceğiz. Yeni bir terim buldum artık. Helikopter.
Helikopter. Evet.
Sonra
Bundan sonra helikopter almayacağız. Helikopterciye gideceğiz.
<laughs> dur, o gitmeden hemen ben bir parayı bankaya koyayım. Ne olur ne olmaz. Çok hızlıyım.
Ha.
Koyuyorum. Deposit.
Oy amadım. 23 dolar cebimde para var.
<laughs> Çok zenginsin. Benim sıfır şu an.
Evet.
Tamam.
Lütfen bankada 20 bin duruyor.
Tamam, sen beni takip et. Bak. Dur. Öbür videoda söylemeyi unuttum. Şimdi benim plakalarıma bak. Plakalarıma. Bir sürü plakam var ya. Bak, görüyor musun?
Ha, şey mi, bu şey mi yaptın? Bir dakika. Dur. Şey ateş etmeyeceğim.
Göremiyor musun? Şeyi aç.
Şövalye.
Light'ı aç.
Ay, şey mi? App Store'dan mı yaptın? Şeyden.
<laughs> Evet.
Fruit'ten.
Ifrit.
Onu ben de indirdim de yapmadım ya.
Aç. Yani herkes yapamaz Mert. <laughs>
Ecem lütfen.
Tamam. Dur gidelim o zaman. Bu bugün çektiğimiz ikinci video olacak.
Evet.
Bana öyle bir çarpıyorsun ki ben daha hızlıyım, izle. Kim daha hızlı görelim.
Of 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 of.
O kadar para verdim yani, bir işe yarasın.
Benimki 15 bin, seninki 82 bin ama senin hızına yetişebiliyorum.
Benimkinin üstünde bayağı şey falan var. Bütün her şeyi yaptım. Düşün, 180 bin vardı. Bunu yaptıktan sonra 30 bin kaldı.
Bir dakika. Şu anda canım zerre. Yiyecek takviyesi.
Dur. Dur. Şu kapıyı çalmadan giriyorlar ya, vallahi ağızlarını burunlarını dağıtacağım bir gün. Neredesin sen ya? Çocuk. Mert.
Kola içiyorum.
O zararlı bir kere, tamam mı?
Hayır, canımı dolduruyor.
<laughs> Hiç olmadı bu. Tamam. Benim de yanımda var şu an. O zaman ben alıp gidiyorum. Sen takılırsın kendi kafana göre. Görüşürüz.
Bir dakika ya. Üf.
<laughs> Ben geliyorum.
Gel, gel, gel beni de al.
Al beni.
Al beni, götür beni, al beni.
<laughs> Şimdi bu helikopteri aldıktan sonra ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Yüksek bir binanın tepesine çıkacağız.
Ateş etmeyeceğim o. Şey, evet.
Sonra 5 yıldıza ulaşana kadar.
Ha, değil mi?
Hı. O elindekini bir bıraksan bakayım. Ha.
<laughs> Hadi.
Zararlı. Tamam. Hangi binaya gitsek? Çok da yüksek olmamalı.
Mezbank'a gidelim mi?
Ya çok yüksek. Yeri bile göremeyiz hani.
<laughs> Şuraya git, şuraya bak. Dön, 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 dön.
Bak, sağa gidiyorum.
Evet, sağa dön. Şu üstünde şey olan bak,
Kırmızı. Ama.
kırmızı değil. Öbürü. Neyse, evet o daha iyi ya, o daha iyi, tamam.
Aa, buradan aşağıya pek yapamayız ki ya. Aşağıya tarayabilmemiz lazım.
Ya tararız, dur. Tamam dur.
Olmaz.
Peki şu şeye git.
Bak şuraya gidelim.
Şu 3 tane şeyliğe git.
Şurada. <clears throat> Şurası bak.
Nereye git?
Şurası.
Ha tamam tamam tamam.
Geliyorum. Geliyorum.
Slow and steady. <laughs>
<laughs> Dur. Geliyorum. Geliyorum.
Hayır hayır hayır. Yavaş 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 yavaş.
Geliyorum. Tamam. Tamam. Dur.
Gelemiyorum. <laughs>
Yanlış şeye tıkladım. Şunu şöyle çevirsem daha mı iyi olacak? Tamam.
Ecem, bir şey unuttuğumuzu şu anda fark ettim.
Paraşüt falan deme. Mermileri almadık.
Evet.
Ah, <laughs> çok bin bin. <laughs> Bir anda hatırladım hani.
<laughs> Benim sniper'ın 4 tane mermisi var. O yüzden indim baktım.
Ben de roket atarı hiçbir şey almadım. Öbür bölümdeki gibi duruyor. Tamam iniyorum. Bekle.
Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Tamam.
Ha.
Tamam.
Pervaneyi kafama fırlattım.
Tamam. Tamam. İnebiliriz. Sorun yok.
<laughs> Hiç sorun yok.
<laughs> Tamam. Basalım burayı. Yakalım.
Aa, aa, aa.
Dur.
Şey, tamam gayet iyi mermi.
Ben 3000'lik şey alıyorum. Aldım. 7 tane mi? Bir tanesi varmış. Bir tane mermim varmış.
Şu sniper'ın mermisini 219 değil mi mermi?
Anlamadım. 219.
239 mermi. Sniper.
20 tanesi.
Yeter ya.
Ha yeter ya. Yani yetsin. Bir zahmet. <clears throat> Ben şu benim sevdiğim silahınkini alacağım.
Şey mi? AP pistol mü?
Yok. Gusenberg diye okunuyor sanırım.
Ha, Gutenberg Sweeper.
<laughs> Her neyse işte. Bir sürü alacağım.
<laughs> Dur bir dakika bir dakika. Şey,
Bomba da alalım. Birkaç tane.
evet.
El bombası yeter.
10 tane aldım. Şey, sticky bomba aldım.
Aa, bayağı zenginim diyorsun.
10.000 kaldı, çaktırma.
<laughs> Bende 1000 var şu an.
Mermi alsam mı?
400.
Şey pardon, mermi diyorum, zırh.
Alalım. 400 alınabiliyorsa alayım.
400'e var ya.
Güzel. Zaten en yükseği 400'müş. Ama olmaz.
396.
<laughs> Tamam.
Şey, ben onu aldım. Neredeyse gayet de iyi doldu yani.
Şu zırhları da giyelim mi? Hani giyermiş gibi yapabiliyor muyuz?
Dur bakalım. Olmuyor galiba ya. Body armor.
Hepsi var. Şu üstümdeki tişört engelliyor.
Auto show armor var bak.
Çok havalı oldum ama boş ver. Boş ver. Gerek yok. Kapatayım. Tamam. Ben hazırım.
Ben de görünmüyor.
Şey de alsak mı? Market var mı? Markete de bir uğrayalım.
Ben doldurdum ya. <laughs>
Dur ben de doldurayım.
Tamam, ben helikopteri aldım. Şu daha düzgün bir yere çekeyim.
Çok ihtiyacımız var ya. Dur tamam. Hepsini alıyorum. Aa, param bitmiş.
<laughs> Ne tesadüf.
<laughs> Tamam, neredesin? Heh, tamam.
Şey diyeyim, park yeri diye bir yer var.
Ben de kör oldum herhalde, önümdesin, göremiyorum. Tamam. Bunun kapısı da yok muymuş? Direkt bindi.
Arkaya mı bindin? <laughs> Evet.
<laughs> Evet. Tamam, neredeydik biz? Şu arkadaki bak. Yukarı. Mert!
Dur. Bir dakika. Ha. Evet.
Biz kaçta başladık?
Sen baktın. <laughs>
Bakmadım. Aa, ben de biraz <laughs> internet kafayı yedi sanırım ama umarım.
Şeylerle dolu bir.
Bekle dur, bakıyorum. Bakıyorum. Tamam. Daha 20 dakikamız falan var.
Şurası iyi değil mi ya?
Bu GTA 1080p değil mi? Aha, burası. Güzel, dur.
Evet buraydı.
Benim internetim bayağı kafayı yedi sanırım. Sen şu an yere doğru çakılmak üzeresin.
Hayır.
Evet, görüyorum. Tamam. İndiğin zaman bana söyle o zaman. İndik mi? Temiz mi?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Atlayabilir miyim?
Ha. Hayır, atlayamazsın, bekle. Ha, şimdi atla.
<laughs>
Tam indiğinde atladı ya.
Benim internetim kafayı yedi.
Öldürürüm seni.
Dur yapma bak.
<laughs> Ya, öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim.
İnternet iyi değil.
Şey mi?
Kendine gel internet.
<laughs>
Sen internetsin. Ama buradan yetişemiyoruz ki.
Neye yetişemiyorsun?
Yetişemiyoruz. Mesela. Şimdi sen aşağıya doğru bakıyor ol, tamam.
Mesela. Aa yo dur. Bir dakika. Bir dakika.
Ben şuraya çıkmak istiyorum. Şuraya çıkmaya çalışsam atlar mı?
Şuradan şuradan. <laughs> İyi bari.
<laughs> Önce ben deneyeyim. Tamam. Şimdi bana arabaların olduğu yer.
Aşağıda da adam yok. <laughs> Lanet.
Bir tane araba görebiliyorum.
Ben de
Çok güzel yere attım. Çok güzel, mükemmel yere attım ya. Bu kadar efendim.
Ecem.
Düzgün at.
Bak elimde bomba var.
Düzgün at.
Adam ol.
Ben <laughs> bak şu anda headshot alma vaziyetindeyim. Düzgün at.
Benim elimde de bomba var. <laughs> Tamam dur.
Düzgün at. <laughs>
Düzgün atacağım. Ama bunlar durmuyor ki. Bu bombanın biraz vakti var biliyorsun. Burası çok boş.
Tamam.
Gecenin bir saatinde. Saat kaç? 3:30.
<laughs> Ya şurada araba var.
Tam 3:30.
Bak ışıkta bekliyor.
Nerede?
Işıkta. Şurada.
Çok uzak. Yok, ona nasıl yetişeyim?
Ben öldürürüm bunu.
Ha, şu alttakini mi diyordun?
Evet.
Hmm.
Bak kaçtı gitti ya.
<chuckles> Dur ben şunu alacağım herhalde.
Bak şurada da araba var. Bak gidiyor gidiyor. Döndü bizim buraya döndü. Sokağa.
Benim kafam iyi bence. <chuckles> Bunun başka bir açıklaması olamaz. Şöyle.
Ecem, Ecem ya Ecem.
Hadi. Hadi.
Oha ya. Bir dakika ateş ediyorum.
Tamam öyle olsun. Bir tane. Tamam gel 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 gel. Ha, gördün mü?
<laughs> Anca onunla.
<chuckles> Ama bu iş böyle yapılır. Bak izle şimdi. İzle ve öğren evlat. Ay dur.
Bir dakika.
Yanlış.
Vay sniper kardeş ya bana bak.
<chuckles>
Bana bak bana bak.
Hayır. <chuckles>
<laughs>
Hayır bir şey. Hayır. Ben niye sana bak.
Ecem. Ecem hiçbir şey demiyorum.
Tamam beni alman gerekecek şimdi.
Evet biliyorum. Helikoptere bindim.
<chuckles> Yine zombiye dönüşmüşüm baksana. Hani ağzımda bile bak çantada öldükten sonra gidiyor.
<laughs>
Tabii az önce ben bastım. Az önce neredeydin? Az önce neredeydin? Paraşüt. Şimdi böyle mi olduk? Böyle mi olduk? Az önce ben açtım seni.
Oldu mu şimdi güzel kardeşim?
Açtım ben seni. Sorun neydi? Dur. Daha romantik bir şey yap.
Hadi.
Dur kalbin içine alacağım. Bu iş bu kadarmış. Aşkımız buraya kadarmış.
Ya üf, hadi.
Kalbin, kalp de çok güzel. Her şey bitti. Her şey bir yalandı.
Ne yaptın?
Bu iş bu kadar.
Şimdi sen yanacaksın ha.
Sorun yok. Paraşütü yaktım.
Senin internet düzeldi herhalde.
Aa, bilmiyorum. <chuckles> Az önceki olaydan sonra. <chuckles> Dur gidiyoruz.
Allah. <laughs> Ecem.
Tamam. Tamam. Hadi Mert. Bunu yapabiliriz.
We can do it. We can do it.
Daha alçak bir binaya gidelim bence bak.
Bak şu ileride var.
Şu. Dur.
Ha evet, o çok güzel. Bak hayır. Hayır hayır, hayır o değil bak yanda sağda ileride sağ iler.
Bu değil mi?
Gördün.
Şu mu?
Ha şu tam önümüzdeki. Onun tepesine çıkalım.
Yalnız ışıklarını görüyor musun binanın?
Ah binanın ışıkları çok şekil. Tamam bak şunun üstüne park edebilirsen mükemmel olur.
Dur. Yaparım.
Bu da olur. Bu da olur.
Yaparım.
Bu da olur. Tamam. Şimdi ben inerken atlamayayım aşağı gene.
Dur. İşte o yüzden. Bir dakika.
Hı, tamam perfect.
İşte ben ya ben.
Aynen tamam. Şimdi bana bir bakar mısın lütfen?
Bu tam da otoyolun yeri.
Bana bir baksana bak ağzıma bir bak ağzıma.
Ha.
Bak arkan.
Neredesin? Göremiyorum. Ha. <laughs> Dur bir dakika. Bir dakika sniper'la bakmam lazım. Oo mükemmel.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. <laughs> Tişörtün üstüne bak. Beyaz görünüyor ışıktan. Şey olur ya hani zombilerin kemikleri görünür ya.
Paraşüt beni. Aynen o paraşüt beni tam kalbimden vurdu. Bu acıyı asla unutmayacağım.
Hadi.
<laughs> Tamam.
Neredesin? Where are you from?
Buradayım. Buradayım.
Oh, hello.
Belki bir tane daha harcayabilirim. Ama bunlar çok hızlı.
Şu otoyolun üstünden geçenlere vuralım. Dur. Bir dakika.
Ah tamam. Bak bak nasıl gidiyor. Adama vurdum patlamadı. Ben o arabadan istiyorum.
Ben arabaların lastiğini sıkmaya... O sıkmışım. Arabanın lastiğini sıktım.
Dur şu arabaya odaklanacağım. Bak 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 izle şimdi. Tüh be.
Patlamadı. <laughs>
Evet. Buna özel. Bak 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 yakalayacağım. Hadi ya. Tüh tamam. O zaman sniper'a geçiyoruz. Ama bu kez daha dikkatli bak. Önümüzde yer var, sorun yok. Sen şu arabayla biraz ilgileniyorsun sanırım.
Ha, ha.
Ben çok sabri bir...
O adamın lastiğini sıktım. Aa görüyor musun nasıl gidiyor?
Ama <laughs> ben ikimiz de ona odaklandık. Bak şu gelen yavaş yavaş geliyor. Vuracağım. Neden vuramıyorum ya?
Bir dakika, bir dakika şimdi. Şu bak siyah var ya gidiyor yavaş yavaş.
Pek yavaş değil ama. Ben lastikleri sen adama nişan al.
Ben lastikleri alsam daha iyi.
Oo öldürdüm galiba.
Oha!
<laughs> Araba yok oldu.
Heyecan.
Bak şu alttakine odaklanıyorum. Hiçbir şey yok. Bak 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 tamam tamam o bende. Tamam.
Aha polis.
Sen de bendesin. Onu da aldım. Sen de kaçamazsın ki.
Sen de. Hayır. Ha aldım.
Ha, aldın. Şunu bak, onu alıyoruz.
Şunu da aldım.
Aha, alacağım. Kaçamayacaksın. Ölümden kaçamazsın. Şu alttaki
Kırmızı. Ha ha.
polislere şimdi, tamam mı polisler?
Tamam. <laughs>
Ben göremiyorum polisleri ama neyse.
Bir dakika.
Şu an sana odaklandım.
Hayır. <laughs> Dur.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sniper kardeşler.
Polisler benim...
<laughs> Bana bak.
<laughs>
Bana bak. Bana bak.
Dur. Şöyle.
Sniper al. <laughs> Sniper kardeşler.
İşte bu. <laughs> Tamam, bence alttaki polislere odaklanalım. Bak görüyorum.
Ben göremiyorum.
Şimdi ben onlara buradan bir hediye atabilir miyim acaba?
Bence atamaz.
Var mısın?
<laughs> Hadi varım.
İşte hediye. Aa, birazcık daha gelselerdi.
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur.
Hediye gidiyor. <gasps> Gitti. Ay göremiyorum.
Bir dakika ben.
Evet. Evet. Hediye sahibini buldu. Şu şey gelsin artık, helikopter gelsin de asıl olaya geçelim.
Ecem.
Senin de 3 yıldızın var mı?
Bir tane var benim.
<laughs> Değil mi? Aha geliyor, bak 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 geliyor. Mert bak.
Nerede?
Şurada. Ben asıl olaya geçiyorum.
Dur.
Asıl olaya <gasps> yanlış yere vurdum.
Dur.
Odaklanmadı. Tam odaktan çıktı an attım.
Ecem o polis helikopteri değildi biliyorsun değil mi?
Polis helikopteri.
Hayır. Uzaklaştı. O normal helikopterdi.
Ama
Sniper'la baktın mı?
hayır ya. Üstünde polis şeyi vardı, ben görüyorum.
Hayır.
Evet. Aha. Bize neler yaptırdı şu. Bak şuradan geçiyor, şeyin altında şu an. Bak köprünün altında.
Ha ha.
Ona göstereceğim ben.
Dur. Lastiklerine sıkıyorum. Aa!
Bak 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 bak.
Ya Ecem.
İşte bu. Gördün mü?
<laughs> Patladı.
<laughs>
<laughs> O kayboldu.
Patlattım. Kayboluyor.
Oo helikopter. Helikopter.
Aha işte bu.
Ecem.
Siper al. Asker. Siper al ne demek Mert?
Dur.
Tamam. <laughs>
Oo ne biçim aldım.
Şu an senin şeyine giriyor benim. Odaklanamıyorum Mert.
Benim önüme geç. Benim önüme geç.
Odaklanamıyorum.
Duydun mu beni?
Dur geçtim ben. Vuruyorum. Hiçbir olay yok. Vurdum mu?
Şurada bir şey var.
Tamam, ben sniper alıyorum. Bu kadar dayanamayacağım.
Bir dur kardeş, bir dur ya.
Oo, çok küçük.
Bu ne? Aha bak. <laughs> Adam çok güzel uçuyor.
<laughs> Kaçtı.
Ah, çok güzel.
Cazibemize dayanamadı. <laughs>
<laughs> Bu yüzden kaçtı. Aha şurada da var.
Nerede?
Bak bak orada.
Oha!
Her taraftan geliyorlar. Tamam.
Dur.
Şunu hallettim.
Bu arada yapmaya çalıştığımız bir challenge vardı.
Tamam. Bunu challenge mı? Ben bilmiyorum. Ben öyle vuruyorum. 5 yıl.
5 yıldız.
Evet, 5 yıldız. Ama bu iş olmayacak gibi. Şey yemem lazım. Şu snack. Snacks. Tamam. <clears throat> Benim bombalar bitti. Hayırlı olsun. Roketler. Seni hallederim ben. Seni hallederim ben.
Git öte yana, git öte yana.
Benden kurtulamazsın. Kurtulamazsın ki.
Helikopteri düşürdüm. <laughs>
Helikopter gidiyor. O 4 yıldız.
Evet.
4 yıldız tamam. Bunu başarabiliriz. Hala şansımız var. Zaten bir tek helikopterle uğraşıyoruz. Bak 2 tane geliyor şu yandan.
Biri bende.
Tamam. Soldaki sende, sağdaki de bende.
Evet.
Tamam.
Hayır! Mermi. Ha.
Cover.
Ecem sağdaki helikopter bana saldırıyor lütfen. Aa güneş.
Aldım onu, sorun yok. Sen mi aldın? Ne oldu? Patlıyor mu? Evet.
Al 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 pompalı al.
Ah.
Pompalı ye al.
Vay. Oldu mu? Şimdi var ya o bizim üstümüzde patlayacak. Düşünsene.
<laughs> Havaya zıplıyoruz.
<laughs> Burası pek komik olmadı ama şu an çok odaklanmış. 3 tane. Yuh. Mert saklan.
Yuh 4 yıldız olmuşuz.
Mert saklan, orada durma. Şimdi ölüp gideceksin ya.
Bir dakika.
5 yıldız challenge'ımız ne olacak sonra?
Bir dakika yemek yemem lazım.
Vah. Tamam ben alıyorum adamları, sorun yok.
O silah sesi senden mi geliyor?
Muhtemelen. Adamların hepsi teke... Dur. Dur. Sana odaklandı. Sakin. Odaklanamıyorum. Tamam.
Tamam depoda oldu.
Tamam hazırım. Gel buraya seni lanet olası. Lanet. Gel. Gel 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 gel, ben sana ne yap? Aa ben ölüyorum şu an. Az kaldı.
Bir yere siper al yemek ye acele et.
Tamam da bu. Hiç konuşmuyoruz var ya. Bak geliyor.
Aynen. Şeyden.
Oo 5 yıldız. Şimdi tank gelecek, hazır mısın?
Dur. Hayır! Lan.
Tanka hazır ol Mert.
Oo, çok kötü, çok fena oldum.
Ne? Tamam, oradakini sen, buradakini ben alayım. Bak o gitti. Adamı ölünce içindeki vuran adam gidince o da gitti.
Bir dakika. Ya aslında en rahatı ne biliyor musun?
Ne?
Şeyi almak ya.
Öldü mü? <clears throat> Ne almak? Tank falan.
Yo yo, o değil.
Aa, geliyor galiba.
Şey, gelen helikopterin şeyini öldürsen çok rahat oluyor işin. <laughs> Bak adam üstümüze düşecek. Hadi be, düşmedi.
Bunlar neden yok oluyor? Sende de yok oluyor mu yoksa sen?
Oha, ip geldi. İp geldi Ecem, Ecem.
<gasps> Hayır. Hayır.
At öldü. <laughs> Öldün, çık. Ratata.
<laughs> Nasıl ip gelir? Birazdan.
Ratata. Ecem, Ecem.
Aha. <laughs> Ben göremiyorum.
Yine ip atıyorlar. İp atacaklar.
Tamam, sakin. İş bizde. Ama şey yapmaları lazım. Birazdan helikopterle... Buraya ne oldu?
Oo, 15-20 tane helikopter geldi. Öyle görünüyor.
Ben göremiyorum. Ben göremiyorum. Şimdi bir anda öldüm. Aha.
Aha.
Tamam, onu hallettim. Şunu da
Hop hop. Hayır hayır.
geri gidecek muhtemelen.
Sana saldırıyor Ecem, Ecem şu helikopter sana saldırıyor.
Yo benim. Biraz belki. <laughs> Benim canım iyi ya.
Ya çok yükseldiler. Şey, nişan alamıyorum. Hah.
Nerede ki? Ha. Pilotlarına mı nişan alıyorsun?
Pilotlarına nişan alırsan hemen ölüyorlar ya. Yani direkt helikopter patlıyor.
Ben otomatik nişan aldığım için direkt o yandaki adamları.
Evet ya. Sıkıntılı şey o.
Ay keşke milyoner olsaydım. Bir sürü roket <laughs> mermisi alırdım.
Değil mi? Anında öldü.
Ay evet, çok güzel olurdu da. İşte fakirlik böyle bir şey.
Ecem, ben hala 4 yıldızım ya.
Ben 5 yıldızım. Bunlar bana geliyor var ya.
Benim canımı doldurmam lazım.
Tamam sen geç, ben hallediyorum. Evet, yine biraz boş bir video. Olsun, video videodur bence.
Tamamdır. Fullledim.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Sniper'la şunu bir halledeyim.
Hadi be.
Evet.
Oo, sen mi aldın?
Evet tabii ki. Sniper Pro'su kim?
I don't know.
<laughs> Bak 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 geliyor.
Yalnız aşağıdaki polislere baksana.
Dur halledeceğim.
Aha işte bu. Vurdum. Neden ölmüyorsun?
Şurada da var. Ecem.
3 tane. Bunlar hiç tank gelmiyor. Tank gelmesi lazım. Ben
Gelir belki ya.
tank. Vakit doluyor. Tankları görelim.
Aha. Oha polis. Ecem şeyi öldürdüm. <laughs> Helikopter patlayacak şimdi.
Kimi? Ah.
Şoförü öldürdüm. Şoför demiştim.
<laughs> Pilot.
Anla sen.
Anladım.
Aa!
Ne oldu? Ne yaptın?
Sana vurdum.
Nasıl?
Öldün mü?
<laughs> Nasıl öldüğümü görmen lazımdı. Şöyle bir şok dalgası geçirdi adam.
<laughs> Ecem önümden geçtin ya, ben ateş ediyordum. Benim adam otomatik sana vurdu.
<laughs> Neyse boş ver. Burada da bitirmiş olalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için
Tam bir polis katliamı yaptık az önce.
<laughs> aynen. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Oo! <laughs> Ben ve yorum atmayı unutmayın.
Evet, hoşça kalın.
Hoşçakalın.